Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Araştırmalar çocukların erken yaşlardan itibaren kitap okumasının ve çocukların kitap okuma alışkanlığı kazanmasının çok önemli olduğunu vurguluyor. Peki çocuklara erken yaşlardan itibaren kitap okumanın faydaları nelerdir? Kitap okumanın çocuklara faydalarının yanı sıra anne ve babalara faydaları neler olabilir? Bu videomuzda bu konular hakkında konuşacağız. Çocukların kendilerini daha iyi ifade edebilen, kişiler arası olumlu iletişim becerilerine sahip, şiddete daha az başvuran, eleştirel, sorgulayıcı ve yaratıcı bireyler olabilmeleri için erken yaşlarda okuma alışkanlığı kazanmaları önemlidir. Araştırmalar kendisine kitap okunan çocukların zihinsel, duygusal ve sosyal gelişimlerinin kendisine kitap okunmayan çocuklara göre çok daha ileride olduğunu gösteriyor. Gelin ilk olarak kitap okumanın çocuklara faydalarını 8 adımda ayrıntılı şekilde inceleyelim. İlk olarak erken yaşlardan itibaren çocuklara kitap okumak onların dil gelişimi için çok önemli. Erken yaşlarda çocuğun dil gelişimi desteklendiğinde okuma yazma becerisi de gelişir. Bu durum çocukların gelecek yıllardaki okul başarılarını ve özgüvenlerini olumlu yönde etkiler. Dil gelişimi yeterince desteklenmeyen çocuklarsa daha sonraki hayatlarında okuma yazma becerilerini edinmede zorluk çekebilir ve okul döneminde okuma yazma öğrenmek için ek desteğe ihtiyaç duyabilirler. İkinci olarak erken yaşlarda kendisine kitap okunan çocuklar kitaplardaki resimlerle yazılar arasında bir bağlantı olduğunu da öğrenir. Bu da ilkokul okuma yazma becerisine temel oluşturur ve böylece okuma dönemine daha hazırlıklı ve kolay geçiş sağlar. Bir diğer önemli nokta kitap okumanın çocukların sözcük dağarcığını zenginleştirmesine destek olmasıdır. Çocuğa düzenli kitap okunduğunda okunan kitaplardan yeni kelimeler öğrendiği için çocukların sözcük dağarcığı gelişir. Bildikleri sözcük sayısı artar. Çocukların sözcük dağarcığının gelişmesi ise dinlediğini anlama ve kendini ifade etme gibi dil gelişimi becerilerini destekler. Kendisine kitap okunan çocuklar dinler, düşünür, resimler ve yazılar arasında ilişki kurmaya çalışır. Olaylar arasında bağlantılar kurmaya, bir problem varsa çözmeye çalışırlar. Bu da onların zihinsel gelişimini destekler. Başka bir önemli nokta ise kitapların çocukların farklı duyguları tanımasına ve bu duyguları uygun şekilde ifade etmelerine yardımcı olmasıdır. Aynı zamanda çocuklar yaşadıkları mutlulukların, üzüntülerin, endişelerin sadece kendilerine has olmayıp başka insanların da bu duyguları hissettiğini anlarlar. Bu da çocukların kendilerini diğer insanların yerine koyarak düşünme, yani empati becerisini destekler. Kitaplar çocukların pek çok sosyal beceriyi geliştirmelerini de sağlar. Sevme, anlama, ilgi gösterme, yardım etme, dinleme, saygılı davranma gibi sosyal becerileri hikayenin kahramanlarının yaşadıkları üzerinden anlatarak çocukların bu becerileri edinmelerini sağlayabilirler.
Kitaplar çocuklara yepyeni dünyaların kapılarını aralar. Bu sayede onların hayal güçleri ve yaratıcı düşünme becerileri gelişir. Son olarak kendisine düzenli kitap okunan, evinde kendine ait kitaplar bulunan çocukların kendisine kitap okunmayan ve kitabı olmayan yaşıtlarına göre okul bitirme oranlarının ve üniversiteye devam etme oranlarının daha yüksek olduğu bulunmuştur. Çocuklara erken yaşlardan itibaren kitap okumanın faydalarını inceledik. Çocuklara kitap okumanın onların gelişimine ve ileriki hayatlarındaki başarılarına çok önemli etkileri olduğu gibi çocuklarına kitap okumanın anne ve babalara sağladığı faydalar da vardır. Şimdi de birlikte bunları konuşalım. İlk olarak kitap okumanın ebeveyn-çocuk ilişkisine sağladığı katkıya değinelim. Ebeveyn çocuğuna kitap okuyarak onunla arasında güçlü bir ilişki geliştirebilir. Çocuğuyla yan yana gelmesi, birlikte kitabı incelemesi, göz teması kurması ve ona kitabı okuması çocuğuyla olan bağını güçlendirir. Dolayısıyla aile içi iletişimi de geliştirir. İkinci olarak çocuklarla konuşulmak istenen hassas konularla ilgili kitaplar ebeveynler için de çoğu zaman yol gösterici olabilmektedir. Boşanma durumları, yeni bir bebek kardeş durumu, zorbalık, saldırganlık gibi hassas konuları kapsayan kitaplar çocuklarla bu konuları konuşmayı kolaylaştırır. Son olarak kitaplar çocukların ilgi alanlarına göre çok çeşitli konularda bilgi vererek ebeveynlere rahatlık sağlar. Her çocuğun ilgi alanı farklıdır ve bu alanları keşfedip derinlemesine bilgi edinmesinin heyecanını okuyarak tecrübe edebilir. Örneğin bazı çocuklar bilimden hoşlanır. Dünya, uzay, kuşlar, dinozorlarla ilgili meraklı olabilirler. Tabii ki çocuğun her merakını siz ebeveynler olarak tek başına gideremezsiniz. Bununla birlikte ebeveynlere rahatlık sağlaması ve bilgi vermesi açısından kitaplardan yararlanılması çok önemlidir. Peki nasıl etkileşimli kitap okunur? Çocuğunuza kitap okurken nelere dikkat edebilirsiniz? Onun dikkatini hikayeye nasıl çekebilirsiniz? Bu konulara yönelik diğer videolarımıza göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.